Abiler selamünaleyküm. Şimdi mükemmel bir şov yapacağım. Gerçekten mükemmel bir şov olacak. Tek tesbih fiyatına 4 adet mükemmel bir tesbih vereceğim. Sırasıyla tanıtıyorum dostlar. Tesbihimiz 12 milime 14 milim. En az 10 küsür yıllık mükemmel bir su bağısıdır. Şöyle görebilirsiniz. Sadece bakın bunun aynısının sayfada var. 2500 liraya satmıştık abiler. İp yollarını görüyor musunuz? Özellikle ip yollarına bakmanızı istiyorum. Piyasada Osmanlı su bağısı diye gezen malzeme değil ama biz o şekilde satmıyoruz. İp yollarını görüyorsunuz. Abiler bu bir. İkincisi mükemmel bir, hemen ölçüsünü de söyleyeyim bu güzelliğin. Abiler 15 milime 13 milim ölçülerinde mükemmel bir dik damar. Yeni malzeme. En az 7-8 yıllık yani. Aslında bunlar eski malzeme. Şu damar yapılarına bakın dostlar. Abiler. Mükemmel bir parça. Bakın sadece şu 3500 lira vitrin fiyatı. İstediğiniz gibi ne olur araştırın, bakın öyle alışveriş yapın. Bizi yalancı çıkarmayın. Biz her şekilde ispat ederiz. Abiler mükemmel bir mişmiş. Rengine bakarsanız, damar yapılarına bakarsanız mest olmamak içten bile değil. Hemen bunun ölçüsünü söylüyorum. Abiler ölçüsü 13 milime 11 milim. İçlerinde en eskisi bu dostlar. Nereden baksanız 12-13 yıllık bir Osmanlı benzetme, çok güzel bir sürmeneli sıkma. Abiler uzun lafın kısası, video 3 dakikaya geçmesin. Uzun lafın kısası, adet fiyatı bunların normalde 2500, en düşüğü 3000 liradan başlıyor. Bayramda bayramınıza artı bayram olsun niyetinizle küren tesbihçilik farkıyla bu 4 tesbihimiz aldım diyen sadece bir abimize 3500 TL hayırlı olsun.